Blæsten kan man ikke få at se. Det der ikke.
Og i dag så kunne jeg faktisk godt tænke mig,
Bugün sesli harflerin noktalarını koyalım. Julia, sen başla olur mu?
kravene er blevet større.
Artık çıta daha yüksek.
Meget større. Altså børnene skal nærmest kunne læse, når de forlader børn.
Çocuklardan okul öncesi eğitimi bitirdiklerinde okumayı sökmüş olmaları bekleniyor.
Er der for mange?
Çok mu var? Evet, bir tane alabilirsin. İstersen iki tane al. Çocuğun aynı anda iki dil öğrenmesi hem ebeveynlere hem de anaokul görevlilerine özel bir sorumluluk yüklüyor.
Det er så.
What color is the car?
Sådan noget.
Bu film, ebeveynlerin çocuğun dil gelişimine nasıl destek verebileceğini gösteriyor.
Good job.
Hvis man som forælder er opmærksom på at støtte sit barn
Ebeveynlerin çocuğun dil gelişimine doğumdan itibaren destek olmaları, çocuğun okulda daha başarılı olmasını sağlayacaktır.
bedre i skolen.
Dil, anne ve babadan gelen bir hediyedir.
Hvad siger du, Julia? Det er et sår.
Günümüzde tüm çocuklar altı yaşına bastıklarında okul öncesi eğitime başlıyor.
Hvem har...
Kesilis da bu programda.
Hvor er det flot.
Ana dili İngilizce. Ancak Danimarka'da oturuyor, dolayısıyla da iki dil kullanıyor.
Når man kan mange ord i skolen, kan man også
Çok sayıda sözcük bilirseniz okulda sorunları çözebilirsiniz.
man kan
Öğretmenin ne dediğini anlayabilirsiniz. Size öğretilenleri yorumlayabilir ve uygulayabilirsiniz.
og man kan beskeder, som man får.
Pekala, sana toplam beş tane lazım. Kaç tane daha gerekiyor? Üç. Aferin.
Ja, præcis.
Okulda çocuklardan Danca birçok farklı sözcüğü anlamaları ve kendilerini ifade edebilmeleri bekleniyor. Öğretmen soru sorduğunda cevap verebilmeleri gerekiyor.
otte tre. Det er nemlig rigtigt. Og vi kan starte med lige at læse. Hvem?
İlk iki satırı kim okumak ister? Kesilis?
Kjeld Silas?
C.
Den.
Küçük.
Det er også vigtigt at kunne.
Çocuk okula başladığında dili kullanmak ve dille oynamak konusunda güveninin olması önemlidir.
Lille. Ø.
Güzel, gerçekten güzel.
Flot. Super flot. Se. Lærere, pædagoger og forældre.
Öğretmenlerin, anaokulu görevlilerinin ve ebeveynlerin çocuğun okuldaki başarısıyla ilgili ortak sorumlulukları vardır. Bu bütün çocuklar için geçerlidir.
Nå, hvad kan du de to så?
Kesilis'in Nisilis adında küçük bir erkek kardeşi var. Nisilis daha bir yaşında olmasına rağmen dil öğrenmeye başlamış bile. Hem de aynı anda iki dili birden.
Just take out your jacket and your cap because it's warm inside here, okay?
Ceketini buraya koyuyorum. Burası çok sıcak.
Som forælder er det rigtig vigtigt, at man taler med sit
Anne baba olarak çocukla en iyi bildiğiniz dilde, özellikle ana dilinizde konuşmak önemlidir.
barn på modersmål.
En önemli şey ise çocuğunuza geniş bir sözcük haznesi kazandırmaktır.
Mange
Günaydın. Bak Nina, seni bekliyor.
Nina venter på dig. Ja, så de små hej hej, god dag mor.
Güle güle anne, iyi günler. Anaokul görevlileri çocuk anaokula başlar başlamaz çocuğun dil gelişimini desteklemeye başlar. İhtiyacı olan çocuklara ayrıca ilgi gösterilir. Dil gelişimiyle ilgili çalışma yöntemleri ebeveynler tarafından da uygulanabilir.
Se, Kaj sover i sin seng.
Bakın, Kay yatağında uyuyor.
Nu er Kaj vågen.
Kay uyanmış. Bakın işte Kay.
Der er Kaj.
Yatağında yatıyor.
Og han er i sin seng. Ja, han er der.
Çocuğa kitabı sadece yüksek sesle okumak yerine onunla kitap üzerinde konuştuğunuzda yeni sözcükler öğrenmesi kolaylaşır.
Ja, der.
Aynı kitabı birkaç kez okumak faydalıdır.
Det var godt, jeg fandt dig.
İşte buldum seni. Kay yatağın altında değil.
Ja, der er mor. Barnet vil rigtig gerne kommunikere.
Çocuk iletişim kurmaya hevesli.
Det er rigtig vigtigt.
Sözcüklerin kendiliğinden ortaya çıkmadığını bilmek gerekir. Yetişkinler olarak rol model olmamız gerektiğinin bilincinde olmalıyız.
Har du to igen? En, to.
Bak şimdi yine iki tane var.
Så skal den være der.
Bir, iki. Ne yapman lazım? Kapatman gerekiyor.
Prøv igen. Vi skubber lidt til.
Bastır biraz. İşte böyle.
Se!
Så selvom barnet ikke kan tale,
Çocuk konuşamıyor olsa da yine de bir dili var.
og det er det sprog, vi skal
Bizim de ilgi göstermemiz gerekiyor.
være opmærksom
Çocuğun ne demek istediğini anlayıp sözcüklere dökmeliyiz.
på.
Vi skal have skralden af.
Kabuğunu soy. Bak gitti.
Ja, skralden skal væk.
İşte sana muz.
Se, der kom bananen.
Anaokullarında görevliler her gün çocuğun dilini canlandırmak için ellerinden geleni yapıyor. Ancak bu yeterli değil. Anne babalar da üzerlerine düşeni yapmalılar.
Var der for mange? Ja. Jamen, du må gerne tage en. Du må også gerne tage to.
Erik Trinidad'dan. İki yaşına kadar oradaymış ve İngilizceyi orada öğrenmiş. Babası Danimarkalı olduğu için ailesi buraya taşınmış. Erik Danca öğreniyor. Günaydın herkese.
Godmorgen.
Bugün yine engelli parkur yapıyoruz. Anaokul gruplarında çocuklar için belirlenen hedeflere destek veriliyor. Erik'le birkaç çocuk edatları uygulayarak öğreniyor. Oyunla öğrenme kapsamında kendi vücutlarını kullanıyorlar.
Og så skal du gå over snoren der.
Şimdi ipin üzerinden geç. Evet, aferin. Tabureye çık. Anaokul görevlilerinin dil gelişiminin iyileştirilmesi konusundaki farkındalığı üst düzeyde. Diğer yandan dil her yerde. Bir yetişkin olarak sözcüklere dökebileceğiniz her şeyin içinde. Ayrıca yapılan aktiviteler karşılıklı konuşmalara dönüşüyor. Parmağınla bir bak, şimdi suyu koyabilirsin.
Ben de, ben de yapabilirim.
Ja, du skal også
Sen de bir bak bakalım.
Om den er kold eller varm?
Soğuk mu sıcak mı? Soğuk. Güzel. İstediğimiz de bu zaten. Taşıyabilir misin? Biraz ağır. Çok mu ağır? Dur sana yardım edeyim.
Fatma. Suhan.
İki dil öğrenmek özel bir durum. Ancak birkaç dilde ustalaşmak doğuştan gelen bir yetenek.
تاخذين كوباية؟ شوي شوي.
Bu inanılmaz. Şuna bak. Spider-Man.
Det er da Spider-Man.
Spider-Man ta kendisi. Evet.
Det er godt at sætte ord
Çocuğun ilgilendiği şeyleri sözcüklere dökmek gerekir. Bu sayede çocuk kendi sözcüklerini kapar ve gördüklerini kavramaya başlar.
for, hvad det er, de ting, det oplever.
Şurada da Spider-Man var. Evet, peki bu ne? Örümcek.
Man lærer
Dil kullanarak ve deneyerek öğrenilir.
Sprog ved, at man afprøver det.
Har du set en edderkop?
Hiç örümcek gördün mü? Oyun parkında, bir de burada. Burada yerde mi gördün? Anaokulunda mı yani? Evet.
Og man lærer sprog.
Kendinizde konuşacak özgüveni bulduğunuzda dili öğrenirsiniz. El var. Evet, onun eli. İki eli var. Çocuğa süre vererek konuşabilmesi için gereken imkan sağlanmalıdır.
Man sørger for, at barnet også har taletid.
Örümcek ölür. Evet, yoksa örümcek ölür.
Det er rigtig vigtigt, med, at vi har en tidlig indsats. Sproglig.
Çocuğun geleceğe daha iyi hazırlanabilmesi için eğitime erken başlamalıyız.
Altså, Erik er jo, vil jo rigtig gerne tale.
Erik konuşmaya hevesli. Çok şey anlatıyor.
Eric really wants to talk, and he says a lot of things.
Dil üzerine odaklanmak sadece anaokulunda kalmamalı. Anne baba da buna katılmalıdır. Çocuk birçok dünya arasında gidip gelir. Erik'in anne ve babası dil becerisini geliştirebilmesine ne şekilde yardımcı olunabileceğini konuşmak üzere okula davet ediliyor. Oyun grubunda edatlar üzerinde çalıştık. Anaokul görevlileri Erik'in dil becerilerini değerlendiriyor. Erik'in edatlar üzerine yoğunlaşması gerektiğini görüyorlar. Bunun üzerine evde de edatlarla ilgili oyun oynaması tavsiye ediliyor. Açık sorular sormaya çalışın. Bana bir örnek verebilir misiniz? Evet ya da hayır şeklinde bir cevap gerektirmeyen bir soru. Bugün oyun oynadın mı diye sormak yerine bugün nasıl oyun oynadın diye sorun.
Instead of saying, have you been playing today?
Hvad, så, så spørger man, hvad har du leget i dag?
You would ask, what have you been playing today?
Bence bizimle birebir konuşmaya zaman ayırmaları, düşüncelerini paylaşmak konusundaki isteklilikleri ve ayrıca bizim düşüncelerimize kulak vermeleri çok güzel. Bu sayede gerçekten bir ekip şeklinde çalıştığımızı hissediyorum. Anaokul benimle işbirliği yapmak ve bu sürece beni de dahil etmek konusunda istekli.
To answer, she has to think of all these.
Det er sådan, at øh, der er ord alle vegne.
Sözcükler her yerde.
Det, det handler om, det er at få aktiveret de ord i vores hverdag.
Buradaki püf noktası sözcük haznesini günlük kullanım için harekete geçirebilmek.
Der vandbutte.
Bak su birikintisi.
For tissemyre.
Bak karınca.
Ja.
Peki şuradaki mi? Ağzında bir şey var, gördün mü?
Ja.
Evet. Yemek taşıyor, evet.
For at børn skal klare sig rigtig godt i skolen, så er det vigtigt, at man har nogle gode vaner, er bevidst om at tale
Çocuğun okulda başarılı olabilmesi için onunla konuşmaya önem vermelisiniz. Çocuğun içinde bulunduğu dünyayı sözcüklere dökün.
den verden, som barnet bevæger sig i.
Mm.
Og se der. Hvad er det for nogle? De store gule der, hvad er det for nogle?
Şuraya bak. Onlar ne? Şuradaki büyük sarı şeyler. Ne onlar?
Det er vandsyge.
Televizyondaki gibi. Televizyondaki gibi. Peki ne onlar?
Hvad er det for nogle?
Okay.
Onlar tren.
Det er gerne.
Onlar vinç. Ne kadar büyükler değil mi? Vinçler çok büyük evler yaparken kullanılır. Çok ağır şeyleri havaya kaldırabilirler. Evet, oraya kadar çık. Düşmek yok. Evet, oraya çıkarsan dikkat etmelisin.
Det er også vigtigt, at man øh, som forældre er bevidste om at tage barnet med ud og opleve nogle af de ting, som der er i det nære samfund.
Anne ve babaların çocuğu yaşadığı yeri görebilmesi için dışarı çıkarmaları gerekir. Motosiklet. Motosiklet mi gördün?
Det handler om at få sat ord,
Mesele çocuğun çevresindeki dünyayı sözcüklere dökmek.
men også
Ebeveynler çocuğu yeni yerlere götürmeli ve ona yeni sözcükler öğretmelidir.
at lære barnet nye ord.
Come, Eric.
Hadi Erik.
Let's see if we can find someone to help us get some books for you.
Bakalım sana kitap almak için yardımcı olabilecek birini bulabilecek miyiz? Merhaba.
Hi.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Well, this is Eric, and we speak English and some Danish.
Bu Erik. İngilizce biliyoruz, bir parça da Dancamız var.
And we were wondering if you can help us maybe find some books that Eric might like.
Erik'in hoşlanacağı türden kitap bulmamıza yardımcı olabilir misiniz? Erik Spider-Man'e bayılır.
He likes Spider-Man, and he likes dinosaurs.
Kitap okumak ve kitaplar hakkında konuşmak, yeni sözcüklerin öğrenilmesi için kullanılacak diğer bir yöntemdir. Kütüphanede birçok farklı dilde yazılmış kitabı ücretsiz olarak ödünç alabilirsiniz. Bak bunda örümcekler var. Bu güzel değil mi Erik? Beğendin mi? Bakalım içinde neler var. Gördün mü? Örümcekler neden mesaj alamaz? Kimse onları sevmez.
Likes them.
Bana bir örümcek gösterebilir misin? İşte. Örümcek burada.
A big one.
Evet, büyük.
It's
İşte burada. Evet, büyük.
Når vi Lære sprog,
Bir dili sözcükleri kullanarak, bir şeylere dokunarak ve dokunduğumuz şeylerin ne olduğunu duyarak öğreniriz.
Vide, hvad er det, tingene hedder.
Burada ne görüyorsun? İki örümcek. İki örümcek mi? Ben çok daha fazla görüyorum. Yastığın üzerinde. Evet, yastığın üzerinde.
Og derfor er det rigtig vigtigt,
Sadece ebeveynlerin konuşuyor olmaması, çocuğun kendi deneyimini de yaratması önemli bir şeydir. Nedir bu? Maymun. Maymun. Bunun Dancası nedir peki? Anne doğru söyledi mi? Bu kitabı alıp eve götürmek ister misin? Evet, tamam. Evet. Sana bir şey aldım. Hadi içeri gidelim. Kay kitabı. Bunu çok sever.
Rigtig glad for.
Okay.
Og det er faktisk en, vi læser.
Çocuklara her gün bunu okuyoruz. Bir ay boyunca okuyoruz.
Det er rigtig vigtigt, at man som forælder er nysgerrig.
Anne ve babaların çocuğun yuvada, anaokulunda ve okulda neler öğrendiğini bilme konusunda meraklı olmaları önemlidir. Buna bakabilir miyim? Bugün ne yaptın peki? Bunların hepsini bugün okulda mı yaptın? Evet.
Og nogle gange som, kan man komme i tvivl som
Bazen de ebeveyn olarak merak duyarsınız, sorularınız olur. Anaokulu ya da okul öğretmenine dilediğiniz zaman soru sorup çocuğunuzun dil gelişimini nasıl teşvik edeceğiniz konusunda tavsiye alabilirsiniz. Çocuğunuza yardımcı olabilmek açısından soru sormak da önemlidir.
Vi åbner den igen. Nu er Kai og
Kay ve Liza gitmişler. Yoklar, bulamıyoruz. Nerede bunlar? Öğretmen anne ve babaların ön kavrama yöntemiyle ilerlemeleri tavsiyesinde bulunuyor. Anne ve babalar çocuğu kitaptaki yeni sözcükler üzerinde konuşarak hazırlar. Bu sayede çocuk okulda kullanılan sözcükleri bilir. T V'nin ne olduğunu biliyor musun? Neymiş? Televizyon demek. Televizyonda bir film izlemek ister misin? Buradaki soru işaretini görüyor musun? Soru işaretinin ne olduğunu biliyor musun?
Hvis man som forælder er opmærksom på at støtte.
Ebeveynlerin çocuğun dil gelişimine doğumdan itibaren destek olmaları, çocuğun okulda daha başarılı olmasını sağlayacaktır.
Bedre i skolen.
Ne kadar akıllısın.
Prøv lige at følge med her, for nu er det.
Anlamaya çalışın. Şimdi beni dinleyin. Buraya bir çizgi çizelim. Bir balığın önüne bir renk, sonra da diğer balığın önüne başka bir renkte çizgi çizelim. Tamam mı?
Jo større ordforråd man har, jo
Sözcük haznesi ne kadar geniş olursa hem matematik hem de Danca dersinde problem çözmek o denli kolay olur. Bu sosyal açıdan da başarılı olmasını sağlar.
Sprog er mange ting. Sprog er ikke kun ord.
Dil sadece sözcüklerden ibaret değildir. Birçok şeydir. Bir diliniz varsa anlaşılmanız ve neye ihtiyacınız olduğunu ifade etmeniz daha kolay olur.
De falder ned.
Ayrıca diğerleriyle oynamak ve nasıl oynamaktan hoşlandığınızı da onlara söylemek daha kolay olur. Yani dil önemlidir.
Så sproget er vigtigt. Vi ved, at hvis man har et godt ordforråd,
Okula başladığınızda iyi bir sözcük hazneniz varsa daha sonrasında iyi bir eğitim alma şansınız daha yüksektir. Kısacası sözcük haznesi ve eğitim iç içedir.